Niğde Ulukışla'ya bağlı Ali Hocalar köyündeyiz. Ahan da Toroslara yaslanmış. Kışın zor kurur bu çamaşır zamanına mı denk gelmişiz biz? Asmış anneler. Teyze! Hu! Orada mısınız? Hah, geldim geldim. Annem gel hele bir gel. Çamaşır yıkamışın. Çıkmış bu kiri, bu ne böyle?
Onlar kiri değil, tabanla betonun şeyi.
Ney?
Betonun yeri, izi.
Bu çamaşır değil mi kine?
Yok, hayır.
Ne kine kine bu?
<laughs> Temiz o iç taraftan betona değdiği yer.
Bu ne bu?
Pestil.
Pestil mi?
Evet.
Ha bu.
Pestil işte bak.
İsmini bağışlarsan anneciğim.
Ayşe Özcan.
Ayşe anne, bu ne pestili?
Bu bekmez pestili. Üzüm bekmezi.
Üzüm pekmezi.
Evet.
Nasıl yapılıyor annem bu?
Yapılıyor. Ocağa kuruz pişiririz. Bundan da sereriz. Böyle sereriz.
Pekmez dökeriz.
Pekmez dökeriz.
Nasıl, üzümü suyunu mu kaynatıyorsun?
Künce atarız. Suyunu, evet.
İçine bir şey konuyor mu?
Şeker.
Un, nişasta, şeker, pekmez.
Bu
Bunlar konur.
üzüm suyuna.
Üzüm suyuna pekmez kaynatırız, pekmez yaparız.
Kaynatıyoruz onu.
Pekmez haline geldikten gelir soğuruz biraz.
Kelle. Adana iki adım ya buradan.
Pekmezden gelir.
Ondan kelle.
Gel 11 gelecek.
Ondan kelle.
11 gelir. 11.
Peki efendim bunu sonra ne yapıyorsunuz kuruttuktan sonra?
Bunu kuruduruz 2 gün. 2 günden sonra ipleri asarız. Tam kurudu muydu soyarız, satmaya götürürüz.
Yenmelik bu.
Evet, yenmelik.
Nerede yeniyor efendim? Kahvaltıda mı? Yemeğin içine mi konur?
Yemeğin içinde yenmez. Bunu satarız, tatlı niyetine yenir.
Ceviz kat içine Ceviz katarız.
Ceviz kat içine ye. Cevizli bandırması da olur.
Üstündeki
Bu su, şu küncülüsü.
Bu da küncü. Küncüsü bu da.
Cevizlisi de olur.
küncül.
Küncülü, küncü.
Küncü.
Evet.
Susam.
Susam da olabilir.
Peki bunun faydası ne anne?
Bunun faydası her şeye fayda. Öksürüğün keser, pekmez bu. Doktor, hakim. Doktor pekmez.
Öksürük, soğuk algınlığı.
Evet, soğuk algınlığını pekmez yarar. Pekmez neye yararsa bu da ona yarar.
Hem tatlı niyetine hem de
Hem tatlı niyetine hem öksürüğe, poronşite, şifa niyetine yenir.
bir bakarız tadına.
Yersen üşümem, üşümem.
He?
Yersen üşümem bunu.
Hakikat mi?
Çok iyi, şifalı.
Abo değil mi?
Abav, abav. Doğal ilaç.
Tabii doğal ilaç bu bizim.
Anneciğim kolay gelsin.
Sağ olasın. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş gördük.
Allah'a bin şükürler olsun. Sizi sormalı.
Adana burması mı?
Evet.
Amcamı taktı.
Amcam taktı emekli.
Emekli ikramiyesi mi burada?
Tabii.
Geri almasın sonra.
Yok alamaz.
Hanım araba lazım, araba lazım olacak diye.
Hayır, hayır, hayır.
Almıyor mu geri?
Yok, almıyor.
Allah kolaylık versin.
Ben Allah nasip ederse 6 tane şeyim var, 2 tane yaptıracağım. Birer tane alacak evlatlarım. Ben ölürsem inşallah.
Allah gecinden versin anneciğim.
İşte yani Allah evlatlarımı öldürmesin de benim her işim bitmiş sayılır onlara bakınca.
Allah gecinden versin. İsminizi bağışlarsanız anneciğim.
Ayşe.
İndirebilirsin annem elini. Anladım, gördük. <laughs> 4 tane, 2 tane daha takılınca.
Evet.
İnşallah.
<laughs>
Ayşe annem, bu nedir?
Bu domatesimiz yazın yeriz, satarız. Artıında böyle çığlar üstüne kuruz üzümümüzü, elmamızı bahara kadar yeriz. Öyle şiirlilerden yemeyiz. Neydiler? Formanları.
Hormonlu.
Yok. Yemek yok bizde.
Bu Ali hocalardı değil mi?
Yaşa. Evet. Ali Hoca köyünde formanlı mal gelmez. Kendi bahçelerine herkesin.
Bu sazların üzerinde ne yapıyor bunlar böyle?
Bunlar da şimdi üzüm kuruz. Yazın da kesme yaparız, bestilin dilmesini yaparız.
Bu kiler mi bura?
Bura bir odayı kışa kışlık yaparız. Yazın da misafirlerimiz çok gelir. Kimi yatak atar, kimi yorgan atar, yatarlar.
Yani yazlık meyve olan üzümü kışın taze taze bir nevi derin dondurucu mu bu yani?
Ha, yazlık, yaz. Evet. Şimdi bir çift derin dondurucudan ileride bu. Şimdi derin dondurucu da buz keser. Burada alır alır yeriz.
Buzu yok, bir şey yok.
Tabii. Formanı yok, buzu yok.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Niğde Ulukışla'dayız. Geçenler bilirler, her daim soğuk. Yazları bile. O. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne hoş böyle soğukta, dondurucu bir soğukta güneş olmasına rağmen ne güzel testileri koymuşsunuz.
Vallahi hocam bu... Evet.
Niye içeride yapmıyorsunuz, sobanın başında da dışarıda yapıyorsunuz?
Hocam çok kirli bir iş olduğu için onun için dışarıyı tercih ediyoruz. Boyama işleri bayağı bir şey oluyor.
Ev kirlenmesin diyerekten.
Zaten evet, evimiz kirlenmesin diye dışarıda yapıyoruz bunları.
İsminizi lütfederseniz.
Benim ismim Nihal.
Nihal Hanımefendi. Ev kirlenince eşiniz kızmıyor mu efendim?
Yok, ben evli değilim. Eşim kızmıyor. Annem kızıyor.
Affedersiniz.
Evet.
Küpler ne küpü efendim?
Kimsesiz çocuklar için. Bunları biz normal güp yani Nevşehir'den getirtiyoruz. Sonra bunlara evet Avanos civarındaki küplerimiz, evlerimizdeki şeylerimiz var bu bakırdan yapılma şeylerimiz var.
O Nevşehir Avanos civarındaki küpler bunlar.
Bazen işletiyoruz, biz bazen böyle değerlendiriyoruz. Sağ olsun hocam öğretti bunu bana.
Ve bu dışındaki kaplama nedir efendim?
Boya, bunların özel boyası var. Boyayla kaplıyoruz.
Ha şu sanki bez gibi ama.
O bezleri tabii önceden yapıştırıyoruz, şekil veriyoruz. Fazla vermeyelim sırrını isterseniz bu işin. Çünkü biz bunu satıp bundan kâr ile çocuklarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Canım herkes öğrensin, kimsesiz çocuklar için yapsın satsın.
Kimsesiz çocuklarımıza. Pek yapmıyorlar. İnsanlar kendilerine rant kazanmak için yaptıkları için vermek istemiyoruz.
Bu sırrı vermek istemiyorsunuz.
Evet efendim, biz kendimiz yapıyoruz.
Efendim görüntü burada. Artık Nasıl yapıldığını sırrını söylemiyoruz biz.
Evet, isteyenler olursa göndeririz kargoyla.
Herkes öğrenip rant elde etmesin diye.
Bunun dış rötuşlarını yapıyoruz, boyalarını, ama çok zahmetli bir iş gerçekten ve çok kirli bir iş. Onun için herkesin yapabileceği bir şey değil yani. Sanat.
Yok mu efendim öyle görücü mörücü gelmiyorlar mı?
Bize mi? Bana mı?
Evet, evet efendim.
Ha, görücü geliyorlar da ben kafa yapma pek uygun olmuyor.
Yoksa gelen giden.
Evet, evet.
Hayırlısı bakalım, nasip.
İnşallah, inşallah siz de kısmetli olursunuz. Zaten güzel güzel rüyalar gördüm. Herhalde kısmetim açılacak bu gidişle.
Hadi hayırlısı.
<laughs> Sağ olun Şoray Bey.
Tez zamanda mürüvvetinizi de görürüz inşallah.
Evet, bizim amacımız yani kısmet işin şakası ama bizim amacımız Ulukışla'mızı güzel tanıtmak. Ulukışla'mızın halkı gerçekten çok kültürlü, çok hanımefendi insanlar var, çalışkan insanları var.
Neyle geçinir efendim Ulukışla?
Ulukışla'nın halkının %80'i üniversite mezunu, hatta %90'ı diyebilirim. Halkımızın çoğunluğu dışarıda. Yani dış İstanbul'da, Ankara'da, Mersin'deler ama burada kalanların çoğu memur, çok küçük bir kısmı da çiftçilik yapıyorlar, ufak. Yani küçük baş hayvancılıkla uğraşıyorlar.
Ne yetişir efendim burada?
Patatesimiz ünlüdür, elmamız ünlüdür. Köylerimizde çok güzel kirazlarımız vardır. Kirazları, Napolyon kirazlarıyla ünlüdür ve festivaller düzenleriz her sene. Kiraz festivalleri düzenleriz Darboğaz'da.
Bunları efendim almak isteyenler, bunları arzu edenler nereden temin edecekler?
Ulukışla'dan buradan temin edecekler, bizden temin edecekler.
Madem kimsesiz çocuklar için de Nihal Hanım'ı mı bulacaklar?
Evet.
İsminiz?
Güldane.
Gülden Hanım, ben bunu görürüm bir türlü beceremem. Nedir bunun formülü?
Bundan biz eğiririz, şal yaparız, atkı yaparız. Bu ipten çorap yap, tiftik, Ankara tiftiği.
Yün şal. Keçi kılı mı?
Evet, Ankara tiftiği.
Ciddi misin abla?
Evet.
Bunun eğirmesini, şu kirmanı bir öğretsene bana.
İncecik eğiririz. İşte böyle. İncecik eğireceksin, şal yapacaksın, atkı yapacaksın, bundan çorap yaparız. Bizim buranın geçiminin çoğu bundan yani.
Ne kadar o şallar ablam?
O kadar 80 milyona büyük şeyler, kareler 100 milyona kadar gidiyor yani.
Ne kadar sürüyor sizin onu örmeniz?
15 gün falan sürer.
15 gün.
Evet.
Az buz dediğimiş. Şunu bir deneyebilir miyim ben annem?
Eğirecek, çevireceksin. Şuradan, şuradan.
Çevirdim hadi. Eğriliyor. Sıcak mı tutuyor bu?
Çok sıcak tutar. Kazak falan da yapılıyor bundan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.